Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz 6 Şubat depreminde Adıyaman, Hatay, Malatya ve Kahramanmaraş illeri ağır hasar aldılar. Bu iller çok etkilendi. 11 ili etkilemişti ama bu iller yıkıldı, bu 4 il. 6 Şubat'tan sonra arama kurtarma çalışmalarından sonra vatandaşlarımız o kış şartlarında önce çadırlara yerleştiler. Sonra kalıcı konteynere yerleştiler ve kalıcı konut yapım inşaatları bunlara paralel olarak başladı. Bir kısım konutlar yapılıp teslim edildi ama konutların hemen hemen tamamı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, TOKİ ve Emlak Konut tarafından yapılan iş yerleri ve konutların yıl sonuna kadar tamamlanıp hak sahiplerine teslim edileceği söyleniyordu. Bu 6 Şubat depreminde bölgemizde 34 gazeteci kardeşimiz, meslektaşımız da enkazlar altında kaldı, hayatını kaybettiler. 34 gazetecinin 13'ü Adıyaman'da vefat etti. Adıyaman basın mensubu gazeteci kaybetme açısından da meslek olarak, meslek örgütü olarak önemli kayıplar vermiş oldu. Şimdi ayağa kalkma mücadeleleri veriyor çalışmalarda. Fakat Adıyaman ve Hatay en ağır hasar alan iller. Kayıpları ve yıkım oranı birbirine çok yakın. Hatay bölgesinden cemiyetimizin üyesi ve Anadolu Basın Birliği Hatay temsilcisi Sayın Ahmet Cerrahoğlu biraz Hatay bölgesiyle ilgili bizlere bilgilendirsin.
Evet, tabii Hatay'da depremin izleri halen devam ediyor. En büyük sıkıntı yerleşim meselesi. Bugüne kadar ihtiyacı olan 110 bin konuttan yapılmakta olup da önümüzdeki 3-5 ay içine kadar ki teslim edilecek sayı 15 bin. Yani daha ihtiyacın %10'u 15'i kadarına tekamül eden bir sayıda inşaat devam ediyor. Hemşehrilerimiz halen konteynerlerde yaşıyorlar. Çok hijyen olmayan şartlarda, sağlıksız bir ortamda hayatlarını ikamet ediyorlar. Kışın yağmurdan ve selden muzdarip hale düşüyorlar. Yazın da biliyorsunuz Hatay çok sıcak bir bölge. Bu sefer de şimdi sıcakla boğuşacaklar. İçme suyu sıkıntısı var, kanalizasyon sıkıntısı var o bölgede konteynerlerde yaşayan hemşehrilerimizin. Onun dışında İskenderun'da ticaret devam ediyor. Çok zarar görmedi İskenderun.
Evet.
Ticaret hemen hemen normale döndü.
Evet.
Antakya ve Kırıkhan çok ağır hasar alan iki ilçemiz.
Evet.
Bunun dışında meslekle ilgili de çok meslektaşımızı kaybettik bu süreçte. Pek çok matbaa ve basım evi de depremde hasar gördü.
Evet.
Yok oldular. Hemen hemen basın sektörü şu anda Hatay'da günlük gazete neşriyatı hemen hemen yok.
Evet.
3-4 tane haftalık çıkan gazeteler var. Onlar da zaten okuyucuya ulaşmıyor.
Evet.
Zaten mesleğimizin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de o. Gazetecilik teriminin yeniden bir ifade edilme mecburiyeti var.
Evet.
Artık kağıt gazeteciliği bitti. Dijital platformda, internette, sosyal medyada yapılıyor bu iş. Gazetecilik tanımını da bir şey yapmak lazım başkanım.
Evet. Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Evet.
Ben biraz Zeynel Selahattin Alptekin bir müddet depremden sonra çadırda yayın yaparak yayın hayatınızı devam ettiniz.
6 ay.
Basın sektörü açısından 6 Şubat depremi sonrası neler yaşandı? Şimdi nerede yayın yapıyorsunuz? Durumunuz nedir?
Depremin 34. günü biz geri radyoyu faaliyete geçirdik. 6 ay çadırda yayın yaptık. Ondan sonra konteynere geçtik. O gün bugündür konteynerde yayın yapıyoruz zaten. Şu anda Adıyaman'da bize Karapınar'da yapılan bir basın sitesi var. Adıyaman'ın hemen hemen 16-17 basın kuruluşu oradayız. Konteynerde devam ediyoruz. Konteynerde yayınlarımızı yapıyoruz. Artık normal bir binalar biterse inşaatlar kira mira çıkacağız mecbur.
Evet.
Çünkü konteynerde yayın yapma olanağı çok sıkıntılı.
Evet.
Bir yıl içerisinde iki sefer sıcaklardan benim cihazların tümü yandı.
Evet.
Yani Adıyaman basını da şu anda normalin üzerinde çok sıkıntıda. Hem personel olarak zaten 3-4 tane günlük gazetemiz var.
Evet.
2 televizyon, 5 radyo. Bunlar gazete, 2 televizyon yayında, 5 radyo yayında, 4 gazete yayında. Haftalık da zaten 8-10 tane bir gazetelerimiz var düzenli çıkan.
Gazeteci.
Yani hep kendi üste basarak, kendi imkanlarımızla kuruluşlarımızı ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Evet. İsmail Bey, depremden sonra siz zannedersem bir Hatay'a mı gelmiştiniz? Bir deprem bölgesi.
Hepsine, Adıyaman'a da gelmiştim, Hatay'a da, Maraş'a da, ilçelerinde tümünü iki kere geldik.
Evet. Evet. Evet.
Her ikisinde de geldiğimizde çok fazla bir şey yapılamamıştı, müdahale edilememişti. Daha sonra sizler ve sizler gibi meslektaşlarımız vesilesiyle yani Mevcut yıkılan, evsiz kalan insanların henüz teslim edilen ve edileceklerle beraber %15 civarında bir karşılama olabildiği, %85 civarında konut açığının hala devam ettiği ve altyapı sorunlarının hiçbir şekilde daha bitmediği, bitirilemediği şeklinde şikayetleri, tespitleri alıyoruz.
Tespitleri var.
Tabii bu konuda yani büyük bir deprem olduğu için sadece böyle işte yani kısır siyaset döngüsüyle meseleye bakmamak da lazım. Ama bu bizim için çok büyük bir yara.
Evet.
Orada yaşayan insanlarımızın halini anlamak o kadar basit değil. Sizin kadar biz anlayamıyoruz. Yani gelip 3 gün 5 gün kalmakla orada yaşamak çok farklı.
Evet.
Toz, çamur, yani çok, yani size Allah yardım etsin. Bu vesileyle teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Mustafa Bey, depremin ilk günlerinden sonra tabii ki Şanlıurfa'da da deprem iyi hissedildi, birkaç bina yıkıldı. Fakat depremin olduğu gün kar yağıyordu.
Aynen. İlk deprem esnasında.
Şubat ayıydı. Ağır kış şartları vardı. İnsanlarımızın başına bina yıkılıp herkesin gecelikle canını kurtaranların yalın ayak sokakta dolaştığı, aç susuz dolaştığı saatlerde Siverek'ten ve Şanlıurfa'dan ekmek, çorba, yemek yetiştirmeye başladılar.
Evet, özellikle
O açıdan Adıyamanlar Urfalılara karşı bir minnetperver duygusu var.
seferber oldu. Doğrudur.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani o esnada tabii ki bizim Şanlıurfa'da da binalar yıkıldı. Bugün Adıyaman ve Hatay, diğer Maraş gibi illerimizde olmasa da bizim de 300'ün üzerinde bir can kaybımız oldu Şanlıurfa olarak. Tabii bu esnada biz birinci, ikinci gün hem o kendi yaramızı sararken hem de komşu illerimize gitmeye, ulaşmaya çalıştık.
Komşulara.
Bunda da en yakın olan ve en çok darbeyi gören Adıyaman'a daha fazla ulaşma çabasını gösterdik. Hem Şanlıurfa merkez olarak hem ilçelerimizde Siverek %90 bir kapasiteyle sabah akşam Adıyaman'a elinden gelen her türlü desteği sivil olarak sürdürdü.
Evet arkadaşlar, bu oturumumuzun ikinci bölümünde illerimizden Malatya, Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman'da yapılan, yapılmakta olan ve yapılması gerekenleri görüşeceğiz ikinci oturumda. Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.